Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bedava bir şekilde 3 aylık nasıl Discord Nitro alabilirsiniz onu anlatacağım. Hadi bakalım hızlı bir şekilde videoya geçelim. Sizi fazla bekletmeyelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız, videoyu da beğeni artı yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, 3 aylık nitro almak istiyorsanız yapmanız gereken şeyler çok basit. Gerçekten yasal bir olay bir de bu. Epic Games'te Discord arasında bir anlaşma var ve o sayede alabiliyorsunuz. Yapmanız gereken ilk şey açıklama kısmına koyduğum Epic Games adresine giriş yapıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Gerekli bir hesabınız, yani bir önceden hesabınız varsa onunla da giriş yapabilirsiniz. Ama girdiğiniz maili unutmayın arkadaşlar. Sonrasında yapmanız gereken şey yine açıklama kısmına koyduğum Discord Nitro, bedava Discord Nitro linkine tıklıyorsunuz ve arkadaşlar Epic Games'te böyle bir kısım geliyor size. Yani o giriş yaptığınız hesaba böyle bir kısım geliyor. Bu sağ tarafta ben de şu an zaten var yazan kısımda sizin alabilmeniz için bir yer yazacak. Ona tıklıyorsunuz ve yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Hemen onaylıyorsunuz arkadaşlar ve mail adresinize, yani Epic Games'e kayıt olduğunuz mail adresinize 3 aylık Discord Nitro geliyor. Şu anda da ekranda görüyorsunuzdur zaten. Bu şekilde arkadaşlar okuyorsunuz ve oradan OK'ye tıkladığınız zaman Google'unuzda açık olan Discord'unuza 3 aylık Discord Nitro geliyor arkadaşlar. Bu şekilde kolay bir şekilde bedavadan siz de Discord Nitro alabiliyorsunuz. Ha bu kısa bir süre geçerli, ileride bitebilir, ona göre haberiniz olsun. Bu arada aklınızda herhangi bir soru olur, bir şey olur, anlamadığınız bir şey varsa Discord'a gelin. Her türlü size yardımcı olurum. Discord'um açıklama kısmında. Buraya kadar videoyu izlediyseniz de arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğeni artı yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Dediğim gibi bu tarz böyle videoları direkt gelir gelmez paylaşıyorum. Discord'dur, Steam'dir, kampanyaları paylaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.